Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün lezzetli mi lezzetli bol meyve çeşidiyle meyveli kek yapacağız. Malzemelerim dört adet yumurta, bir çay bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağından az şeker. Ben bir avuç şeklinde kullandığım fındık, ceviz, üzüm, dört adet incir, üç adet kayısı, iki yemek kaşığı yoğurt, bir avuç portakallı draje ve kekimin güzel kokması ve güzel tat vermesi için bir adet limon rendesi kullandım. Öncelikle oda sıcaklığında bekletmiş olduğum dört adet yumurtamı bir kaba alıyorum. Üzerine şekeri ilave ederek çırpmaya başlıyorum. Rengi beyazlaşana kadar çırpacağım. Bu şekilde kekinizin güzel kabarmasını sağlayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurta ve şekerimi rengi beyazlaşana kadar çırptım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt ve iki yemek kaşığı yoğurdumu ekleyerek tekrar çırpıyorum.
Ardından iki su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Öncelikle yarım su bardağını içine boşaltıyorum. Ardından da vanilya ve kabartma tozunu da ekleyerek çırpmaya başlıyorum. Kalan bir buçuk su bardağı unumu da kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Unumu da ekledikten sonra bir kaşık yardımıyla kıvamını kontrol ediyorum. Kıvam aldıktan sonra kabıma almadan önce son olarak bir adet rendelenmiş limon kabuğunu içine ekliyorum. Ve artık işlemim tamam. Fırın kabıma alacağım kekimi. Oda sıcaklığında beklettiğim bir kaşık margarini fırça yardımıyla fırın kabımın her yerine sürdüm. Ardından karışımımdan bir kısmını fırın kabıma ekliyorum. Üzerine ayırmış olduğum malzemelerimden bir kısım serpiştiriyorum. Ben hamurumu karıştırırken içine eklemedim diğer malzemelerimi. Çünkü fırın kabıma aldığımda onlar dibe çökecek ve malzemelerinizin sadece baş kısmında kalmış olacak. Onun yerine ara ara katlara ekleyerek bu şekilde pişireceğim. İç malzemelerimi serpiştirdikten sonra tekrar üzerine hamur ekliyorum. Ardından tekrar malzemeleri ekleyerek en son hamurumu döküyorum ve yüz seksen derecelik fırında pişirmeye veriyorum.